Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar bugün sizlere yavruları göstereceğim. Yavrular gün geçtikçe büyüyorlar, tüyleniyorlar. Yuvadan çıkmalarına çok az bir zaman kaldı. Kuluçka döneminden bahsedeyim. Bir arkadaşımız sormuştu. Bahseder misiniz demişti. Şimdi muhabbet kuşunun şöyle söyleyeyim. Anlatmaya çalışacağım. Hani kuluçka dönemi, yumurtlama süreci, eş tutma süreci. Bunu anlatmaya çalışacağım. Şu anda zaten kuluçka dönemini şöyle yavrularımızı gösterelim. Kuluçka dönemini hep beraber görüyoruz. Şöyle güzel güzel yavrularımız büyüyor. Tüylenmişler, palazlanmışlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eş seçimini dişi yapar. Dişi erkeği seçtiği sürece ve müddetçe hiçbir sıkıntı yoktur. Yeter ki aldığınız dişi erkeği eş olarak seçsin ve kabul etsin. Şimdi süreç şöyle devam ediyor. Erkekle dişiyi bir araya atıyorsunuz. Dişi erkeği eş olarak seçtikten sonra hemen çiftleşme olmuyor arkadaşlar. Eğer kuşunuz kızgınsa ve yumurtlama dönemindeyse tamam, hemen çiftleşme olur. Olmaz diye bir şey yok. Ama yumurtlama süreci şöyle işliyor. Hemen çiftleşseler bile bu hemen yumurtlayacaklar anlamına gelmiyor. Bir ay bile sürüyor yumurtlamaları. Şöyle söyleyeyim dostlar. Şöyle tarif edeyim. Mesela dişi ve erkek yan yana attınız. Dişi hemen erkeğe eğilmesinin sebebi çok kızgın olmasını gösteriyor. Çene rengi zaten kahverengimsi olur. Çok kızgın olduğu zaman hemen eğilir ve hani eşleşme gerçekleşir. Erkek de tabii deneyimliyse hemen eşleşme gerçekleşir. Ama yumurtlamaları zaman alır. Yani illa eşleşti diye hemen yumurtlayacak diye bir şey yok. Bu süreç bu şekilde devam eder. Eşleşme olur. Daha sonra foldunuz vardır. Şöyle yuvalığınız vardır. Yuvalığı takmışsınızdır. Buna girip çıkmaya başlarlar. Siz içine talaş da koysanız, kum da koysanız dişi bunları atmaya çalışır. Çünkü muhabbet kuşlarında bu özellik var. Yavrulayacakları yerin çok temiz olmasına özen gösterirler. Onun dışında mesela sürü halinde yaşamayı seviyorlar. Bunlar sürü kuşları, sürü psikolojisiyle hareket eden kuşlar. Hani Diyelim ki 20 takım, 30 takım olan mesela üreticiler var. Bunlarda hani eşleşme pek problem olmuyor. Tabii onlarda da mesela elbette ki çok hırçın böyle seçici dişiler çıkıyor ama şimdi tek tek bir çifte başlamak ayrı ama 20-30 tane kuşun arasında düşünsenize ortalık cıvıl cıvıl, hep kuş sesleri, zaten sürü psikolojisiyle hareket eden kuşlar. O yüzden hemen çiftleşme oluyor. Bir haftaya işte yumurtluyorlar, yavrularını büyütüyorlar falan. Ama tek beslediğinizde böyle olmuyor. Dişi devamlı folluğa giriyor, çıkıyor ediyor. Dişi için yumurtlamak çok zordur. Dişi için yumurtlama süresi gerçekten çok zordur. O yüzden dişi kendini buna hazırlar. Tabi yerini de beğenecek. Yerini yadırgamayacak. Eğer böyle benimkiler gibi alışıklarsa, yani mesela benim erkek de alışık, dişi de alışık. Erkek konuşuyor. Dişi hani konuşmuyor çünkü dişi olduğu için. Yani konuşan dişiler de vardır illaki. Süreç dediğim şekilde devam ediyor. Tabii yerini beğenmesi lazım, yadırgamaması lazım, rahatsız etmemeniz lazım. Yani yüksek bir yere asın, yemini suyunu verin, gerisine karışmayın tabiri caizse. Ama illa de yavru alacağım diyorsanız arkadaşlar o tür maceraya atılmayın. Çünkü tek besleyip de yavru almak şans işi. Benim gibi alın, bir dişi bir erkek alın. Alıştırın, yavruluktan alın, böyle yeni yeme girmiş. Yavruluktan alıştırın, büyütün. Zaman gelince onlar zaten eşleşip yavrulayacaklar. Böyle olduğu zaman mesela açıyorum, çıkarıyorum, yavruları seviyorum, bakıyor, bakımını yapıyorum, ediyorum hiçbir şekilde yani. Çünkü biliyor, benim kokumu biliyor. Benim onları sevdiğimi biliyor. Benim onlara zarar vermediğimi bildiği için hiçbir şekilde ne sıkıntı yapıyor, ne stres yapıyor. Bunun tek stresi şu. Şayet ki ben <laughs> salmazsam strese giriyor dişi. Çünkü çıkmak istiyor. Yani uçmak onun da hakkı. Hani aldık kafese koyalım diye bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bunlar da canlı. Yeteri kadar evin içinde salıyorum. Hani salmaya da özen gösteriyorum. Yani siz de bu şekilde yapın. Kendiniz alın, besleyin. Güzel güzel büyütün. Dahasına gerisine gerek yok. Kuluçka süresi bu şekilde devam ediyor. Daha sonra işte ilk yumurtayı bıraktıktan sonra mesela adamlar 20-30 tane besliyor. Yani üretici sonuçta. Yumurtalara işaret koyuyorlar. Hani yumurta sayılarını belirliyorlar. Birinci yumurta. Çünkü işleri bu arkadaşlar. Takip ediyorlar. Böyle de olması gerekir. Hani onların deyiminde. Çünkü 20-30 takımı hobi olarak artık beslemezsiniz. Çünkü hobi olarak yetişemezsiniz. O yüzden iş ticarete dökmüş oluyorsunuz. Ticari boyutta bunun takibini yapmak zorundasınız.
Ve 20-30 takımlık bir kuşta artık mutasyonlara giriyorsunuz. Yani mesela beyazla sarıyı çiftleştirip onun yavrusunu alıyorsunuz. Onun yavrusunu tekrar bir beyazla veyahut da tekrar bir sarıyla veyahut da bir maviyle vurup farklı mutasyonlar çıkarmaya çalışıyorsunuz. Farklı renkler çıkarmaya çalışıyorsunuz falan filan derken o iş öylece uzuyor. Zaten her şeye zam gelmiş durumda. Hani yem pahalı, ilaçlar pahalı, mamalar pahalı vesaire. Şimdi bir üreticiye gittiğin zaman bir dandik bir yem vermiyor, kuşa veremiyor. Çünkü niye? Verimi arttırmak için. O yüzden çok tanıdığım, bildiğim üreticiler var bu işi bırakan. Pet shopçularla yüz göz olan. Yani aynı şekilde çok bu işi bırakan pet shopçular var. Çünkü <coughs> kanatlı canlı satıyorsunuz. Ve bunun inanılmaz bir vergisi var. İşi pet shop olayına döktüğünüz zaman inanılmaz bir vergisi var. İnsanı usandırıyor bu sefer. O yüzden siz bu şekilde yavru alın. Kuluçka sürecinizi de kendiniz takip edin. Yumurtaya işaret koymanıza gerek yok. Alışık olurlarsa gün be gün takip edersiniz. Zaten ilk yumurta çıktıktan sonra şöyle söyleyeyim. Bu havanın sıcaklığına göre, ortalamasına göre ve dişinin ilk yumurtayı bırakır bırakmaz yatma durumuna göre. Mesela kimi çift 3. yumurtada yatmaya başlıyor. Kimi çift 4. yumurtada yatmaya başlıyor ama bu aralıktadır. Mesela benim dişi ilkini yumurtluyor. Ara ara yatıp yatıp çıkıyor. Yatıp yatıp çıkıyor. İkinci yumurtladıktan sonra full yatmaya başladığı için benimkiler 16. günde çıkıyor. 16-17 günde çıkıyorlar yani. Yani siz de bu şekilde takip edebilirsiniz. Her günde yavruları rahatsız etmenin bir anlamı yok. Ben mesela rahatsız etmedim hiçbir şekilde. Yani bu duruma getirdim. Bir tane de yavru kaybımız oldu. O da ezilmiş diye tahmin ediyorum. O da ezilmiş diye tahmin ediyorum. Çünkü ilk kez arkadaşlar, ilk kez yavru ölümüyle karşılaştım. Şimdi size yavruları göstereceğim. Maşallah demeyi eksik etmeyin. Arkadaşlar, dostlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. İstanbul dışına bir yavrumuzu İstanbul dışına göndereceğiz. Yani gönderme değil demeyelim de şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer gelip alacak olan, bakın söylüyorum bunu. Sonra abi söylemedin etmedin demeyin. Bizi tekrardan hani çekiliş yapmamız için bir şeyler yapmayın. Şayet ki İstanbul dışından geleceksiniz. Yakın çevrelerden. Gelip alabilecekseniz çekilişe katılın. Söz İstanbul dışına da bu şekilde vereceğim. Fakat gelip alabileceksiniz arkadaşlar. Gelip alamayacaksanız hani bunu dürüstçe söyleyin. Çünkü İstanbul dışından da çok talep var. Bu şekilde yapabilirim. Diğer türlü hiçbir şekilde gönderemem. Veyahut da İstanbul'da bir tanıdığınız vardır. Çekilişe girersiniz. İşte onunla konuşursunuz. Bana çıkarsa alır mısın diye. Tamam der. Kuşu ona bırakırız, o sana gönderir. Ama diğer türlü bu şekilde ben gönderme riskini göze almıyorum. Çok hassas kuşlar. Çok hassas kuşlar. Gidebiliyorlar. Hemen ölümler gerçekleşebiliyor. Gelip alabilecekseniz İstanbul dışından bir kişiye de yavruyu bu şekilde ulaştıracağız. Ya kendi gelip alacak ya da burada bir akrabası, tanıdığı vardır. O alır bizden, kendisine gönderir. Ama diğer türlü benim götürmem vermem gerçekten söz konusu değil. Çekilişimize az kaldı. Dostlar bakın, mavi yavru büyüyor. Yani abisi de aynı bu şekilde bunun. Bakın kafasındaki ize kadar, bu beyazlığa kadar. Bakın arkadaşlar, dişi mi çıkacak erkek mi çıkacak bir tahminde bulunun. Bu erkek arkadaşlar, bu kesin erkek. Gaga rengini belli etti direkt. Otomatikman gaga rengini belli etti, erkek. Ama diğerlerini kestiremiyorum. Bu da erkek. Şu yavrumuz da erkek. Ama diğer iki sarıyı kestiremiyorum. Dişi de olabilir, erkek de olabilir. Şu ana kadar verdiği kuluçkadaki tüm yavrular erkek çıktı arkadaşlar bunların. Hiç dişi vermedi maalesef. Hep erkek yavru verdi. Kime verdiysem de, kime hediye ettiysem de hep konuştular. Çünkü ticaret boyutunu hiç düşünmedim. Hep hediye ettim. Yani kime hediye ettiysem yavrular çatır çatır konuştu. Hatta bir tane Spangle konuşan bir muhabbet kuşu videosu paylaşıyorum mesela o. Bunların ikisinin yavrusu. Çatır çatır da konuşuyor. Yeter ki ilgilenin. Yeter ki ilgilenin. Hiçbir şey olmaz yani. Çatır çatır da konuşurlar. Ben hiçbir şey olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Evet dostlar, dediğim gibi bakın yavaş yavaş yeme düşüyorlar. Çünkü kendi başlarına yem kırmaya çalışıyorlar. Hani bu da olacak. Olmayacak diye bir şey yok.
Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bunlara normalde dalları veriyordum. Dalları getirip veriyordum. Bunlara vermedim. Zaten hemen hemen yeme girme şeyindeler. Yeme girecekler. Bunlara vermedim. Şimdi böyle olmaları daha iyi olacak. Çünkü gagaları daha güçlü olacak. Daha güçlü basacak. Ve uğraştıkça da kırabilirler. Yani ben kıramayacaklarını sanmıyorum. Yarın artık yavru kafesini getireceğim. Artı bu zaten çift hane, bölmeli çift hane. Ortadan bölme aparatını da getireceğim. Büyük ihtimal ortadan bölmeyi düşünüyorum. Ayrı bir kafes yapmayı düşünmüyorum yavrular için. Orada tutmayacağım çekilişe kadar. Nedenini soracak olursanız iki kafesle uğraşmak zor oluyor. Tek kafeste bunu halledeceğiz. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Maşallah demeyi eksik etmeyin. Maşallah diyelim. Çekilişe ramak kaldı. Büyük ihtimal önümüz hafta. Önümüz haftanın bir gününde çekilişi tamamlayıp buradan açıklayacağım. Çekilişi açıkladıktan sonra kuşları hafta sonu, yani bir hafta sonuna denk getirip sahiplendireceğiz. Hafta sonu zaten sahiplendireceğimiz kuşların da videosunu çekeceğiz. Kime, hangi kardeşimize, hangi arkadaşımıza sahiplendirdiysek onu da videoya alacağız. O şekilde sahiplendireceğiz. Bakın arkadaşlar. Bakın dostlar nasıl yem yemeye çalışıyorlar. Nasıl yem kırıyorlar. Şöyle bakın. Görün. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım dostlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.